Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yüz altmış yedinci sayfası galiba, oradan okumaya devam ediyoruz. Evet, yüz altmış yedinci sayfamızdaki seçme metinlerden okumalara devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi okuduğum kelimelerin altlarını ben çizeceğim. Sizler de inşallah göz ucunuzla takip edersiniz. Konumuzun başlığı seçme metinler. Ümidi bu milletin gömülmez beyhude bu gayretin mezarcı. Düşman bir sırtlan kadar vahşi ve menfur hayaline tevcih eyle. Muttasıl okuduğum bu mısralar acaba kimin? Garip bir tecessüle hafızamı hafr ediyorum. Nihayet buldum. Üç dört sene evvel elime geçen Fransızca bir şiir mecmuasında çok okunmuş bir manzumenin iki mısraı. yüz altmış sekizinci sayfamızdan şu şekilde devam edelim. Kalemizi alalım elimize yine. Kütüphaneme koşuyorum. Hissiyat, hissiyatımı o kadar belagat ve hararetle ifade eden şairin kitabını hummalı parmaklarla karıştırıyorum ve bütün manzumeyi bir nefeste okuyorum. Kim yazmış? Mehmet Ali Tevfik Süleyman Şevket Güzel Yazılar bir adlı metninden alınmış kıymetli arkadaşlar. Şimdi aşağı kısmı okuyacağız. Kalemimizi alalım. Lisanımızın sadeliğini, muhafaza letafetini izhar için taklil istimaline lüzum görmekte olduğumuz vava bedel virgül dedikleri bu işaret, tırnak işaretini kullanabiliriz. Şu kadar var ki bunu tırnak suretine tahvil ederiz. Çünkü Avrupa hataları sol hatları pardon hatları soldan sağa soldan sağa yazıldığı halde bizim hattımız bilakis sağdan sola yazılıyor. Biz virgülü virgülü aynen kabul edecek olsak olsak kelimeye, ibareye yüzünü çevirecek yerde arkasını çevirmiş olacağından başka Kalemimizin yürüyüşüne dahi muvafık gelmez. Muallim Naci. Evet kıymetli arkadaşlar, bu sayfamızı da tamamladık. Şimdi üç E kısmına geçelim. Seçme metinlerden alıştırmalar var burada. dört A bölümünde Şinasi'nin mektubu üzerine bir tahlil adlı konuş yazıyı okuyalım inşallah. Şinasi'nin mektubu üzerine bir tahlil. Şinasi Efendi Şumni'de şehit olmuş bir topçu yüzbaşısının oğludur. Yetim büyümüştür. Annesi Esma Hanım Sıbyan Mektebi'nde okuttuktan sonra Tophane mektubu kalemine mülazım yazdırdı. Amirleri sa'yini, zekasını takdir ettiler. Sultan Mecid devrinde Paris'te tahsil için gönderildi. Paris'e tahsil için gönderildi. Bu mektubu oradan yazmış. Evet. Paris'ten gelen bir mektubu okuyacağız galiba. Devam edelim. Görüyorsunuz, annesi çok seviyor. Babasının ölümü için gönlünde acı bir hasret vardır. Milletini vatanın en temiz evladı kadar samimi ve sıcak hislerle düşünüyor. Paris'ten İstanbul'a dönünce Maarif hattı Reşit Paşa'nın açtığı Encümeni Danış azalığında bulundu, şairdir. Evet. Manzumeleri Divan-ı Şinasi namıyla birkaç defa tab olundu. Şair Evlenmesi isminde bir perdelik tiyatrosu, tiyatrosu hala sahneye çıkabilecek bir haldedir. Tercüman-ı Ahval, Tasvir-i Efkar gazetelerini o neşrediyordu. O neşrediyordu. Durubi Emsali Osmaniye maruf bir eserdir. Yazılarımızın daha sade ve temiz şekle girdiğini görmek, şu şekilde yapalım, istiyordu. Mübaheselerinde ilimden, nezahetten ayrılmazdı. Fikren tarihimizin büyük adamlarından biridir. Evet kıymetli arkadaşlar, bu şekilde Süleyman Şevket güzel yazılar. Burayı da okuyalım. bin sekiz yüz yetmiş bir Eylül'ünün on üçüncü çarşamba günü vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Kıymetli arkadaşlar, on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın okumalarında yüz altmış dokuzuncu sayfada böylece yapmış olduk. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.